Ayakkabı piştisi olmuşuz bugün. Seninle pişti olmak hiç istemezdim.
Bir buçuk aydan sonra artık bizde acımasızlık başlar.
Kolaycılık bence bu diyorum. Hepimiz için söylüyorum. Gülay'ı da bu konuda eleştirdim.
Tam herkes giyiyor hayatım.
Uyduruk görünüyor komple.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Aa!
Ne diyorsun sen? Al senin saçı.
Aa, saçım gitti.
Al.
Ivana saçımı yoldu az sonra.
Sen aylık on bin alışveriş yapan bir kızsın yani. Burayı önemsemiyor musun?
Maddi konulara girilmesinden hoşlanmıyorum.
Niye bağırıyorsun?
Butiğine iade edeceğim.
Niye bağırıyorsun? Sevmediğin elbiseyi neden burada giyiyorsun?
Bu elbiseyi değil, bu boyları sevmiyorum.
Yaptırsaydın diyorum işte ben de burayı önemsemiyorsun demektir bu. Senin para sorunun olsa anlayacağım ama para sorunun yok.
Yaptır, daraltmadım. Senin de para sorunun yok Nihal.
Alabilirdin. O zaman nasıl savunuyorsun o elbiseyi?
Burayı önemsediğim için kız arkadaşım, Nihal susarsan iki saniye.
Nasıl savunacaksın bana karşı? Ben sevmiyorum diyorsun.
Sana mı soracağım?
Neyim yapmacık benim ya?
Sana mı soracağım? Hmm, hmm, hmm. Yapmacıksın işte. Sen o hareket yapıp fok gibi konuşup bana böyle tepki veremezsin. Sin.
Senin tek tavrın ne biliyor musun? Konuştuktan sonra ağzını beş saniye açık bırakmak en az. Niye bu kadar yanar dönersin?
Beni yine tahrik ediyorsun. Yanar döner sensin. Sen kendine bir bak bence önce.
Şimdi podyumda yürüyecek olan yarışmacımız Zeynep Öztürk. Hoş geldin Zeynep.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Arkadaşımın doğum gününe.
Deri mi bu, plastik mi, ne bu?
Deri, üstü deri kaplama.
Deri. Hmm. Kumaş gibi görünüyor ama deri.
Evet, değişik.
Yakından görünce belli oluyor.
Bandaj içi. Hı hı.
Nereye gidiyordun pardon?
Arkadaşımın doğum gününe.
Arkadaşın doğum günü. Gel bakalım.
Maria.
Bu saç sana çok yakışıyor. Daha önce de bir kere yaptırmıştın sen.
Teşekkürler.
Amazonken değil mi? Amazon kızı yapmıştın.
Aa evet, evet buna benzer ve şöyle bağlamıştım onu.
O zaman da çok yakışmıştı. E, Ben sadece ayakkabını beğenmedim. Çantanı da pek beğenmedim. Ya ayakkabının rengi farklı.
Zaten bir şey kalmadı.
<laughs> Yok, üstündeki çok güzel. Ama ayakkabının rengi de farklı olabilirdi. Ten renginde, mat ten.
Nazlı Amarat.
Eteğinin boyu yanlış, çok arada kalmış. Göbeğinin açık olmasını sevmedim. Keşke düz bir parça elbise olarak görünseydi o. Ayakkabı piştisi olmuşuz bugün. Seninle pişti olmak hiç istemezdim. <laughs> Yanımda başka olsaydı değiştirirdim.
Senin ayakkabın yalnız şey bayağı ucuz duruyor.
Bu arada detaylara giydim. Sen niye giydin? Sen siyah giyebilirdin.
Duydu, duydun mu?
Hayır hayır ben renk olarak söylemiyorum. Çok ucuz duruyor.
Ucuz mu duruyor?
Üreten firma kusura bakmasın ama öyle duruyor.
Şimdi bir şey derdim ama neyse.
Ben de şu anda ayakkabımdan memnun değilim hani renk olarak ama seninki bana göre daha ucuz.
Hı hı. Ama renk olarak bunu uydurmak istedim ve ucuzluğu, kalitesi e, fark etmiyor benim için ya.
Ya bu benim fikrim.
Önemli olan
Sen yirmi bin liralık çanta takan bir bayansın, ben sana yakıştıramadım.
olabilir de yani o markanın ya da o e, o kadar pahalı bir şeyin bu renk ayakkabısı yok. Özel yaptırmaya da vaktim yoktu.
Nazlıcığım sen onlarla hava atan birisin ya, ben sana söylüyorum. Ben beş T L'lik çanta da takarım.
Şu anda hava atma gereksinimi duymuyorum Zeynep.
Efendim?
Şu anda hava atma gereksinimi duymuyorum.
Duymuyorum ben Öykü.
Hava atmaya gereksinim duymuyormuş. Biraz yüksek sesle konuşur musun Nazlı?
He.
Ha tamam. Şu anda
Şu an için demedim zaten ya. Normal hayatında öylesin yani normalde.
normal hayatımda mı öyleyim?
Normal hayatında derken burada veya arkada.
Bunu hayatım makyözler dahil söylüyorlar. Daha geçen gün söyle. Hatta dedim ki seni ben şahit olarak göstereceğim bir daha bana bu tarz bir şey söylendiğinde dedim. Sen asla paranla hava atan birisi değilsin diye bana içeride bile söylüyorlar. Bunu sürekli söylemenin bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Boşu boşuna söylüyorsun yani hiçbir zaman ben paramla hava atmadım. Bu konuyu başlatan Nihal'di.
Hı hı.
Nihal de gördü ve sustu yani.
Peki.
Nazlı, burada defalarca bununla ilgili konuştuk yalnız.
Aynen.
Konunun buradan çıktığı defalarca konuştuk.
Hayır, ben marka çantalar takıyorum.
Yani sen kendine kimin neyi ne maksatla şahit tutmaya çalışıyorsun onu anlamadım.
Hayır, marka çantalar takıyorum ya da ne bileyim yanımda asistan getiriyorum diye.
Burada bu şekilde şahitlik yapılan bir pozisyon da görmedik.
Ama ben paramla hava atmıyorum.
Senin neyine yarayacak bu onu da anlamadım.
Hayır, ben paramla hava atmıyorum. Onlar da kesinlikle hani para muhabbeti yapmadım bana. O içeride söylediler yani.
Ben uyduruyorum o zaman Nazlı bunların hepsini.
Sadece... Efendim?
Ben uyduruyorum o zaman bunların hepsini.
Bence de uyduruyorsun.
Ya burada herkes şahitti yani.
Neye şahittir?
Parayla altmış bin liralık elbisene.
O yapılan bir haber.
Ondan sonra yirmi bin liralık çantana.
Ben yaptırmadım onu. Yapanlar bilirler.
Nasıl yapıldığını.
Zaten gazetecilerin işi gücü yok da sana öyle haber yapacak Nazlı ya. Of. Sen konuşmuşsundur işte böyle haber yapın bir şekilde patlasın diye. Biz de biliyoruz yani o işleri yapma.
Hiçbir alakası yok yani.
Neyse beni enterese etmiyor. Ben sadece hani ayakkabı senin gibi klas, <laughs> senin gibi zengin, kaliteli <laughs> bir kadına yakışmadı. Hani ben giysem o ayakkabıyı neyse de ben sana yakıştıramadım.
<laughs> Ben ayakkabımın ucuz olduğunu düşünmüyorum. Elbiseme bu yakışmıştır, bunu almışımdır.
Ben bir şey diyemedim. Buyurun. Lütfen. Tabii tabii.
Girebilir miyim?
Tabii yani.
Şey dayanamadım da Öykücüğüm.
Ben de yutuyordum.
Ee, ayakkabısına mı şey yaptın sana olmamış dedi.
Yok şeyini biraz
Pişti olmuşuz dedik.
Pişti olmuşuz dedi Nazlı.
beğenmedi.
Ha.
Keşke olmasaydık dedi. Seninle pişti olmak istemezdim dedi.
Ha ben de zannettim ayakkabı sana olmamış dedi de.
Zeynep de ona cevap verdi.
Ha yok yok öyle bir şey demedim.
Ha yok şimdi Nazlı'ya Allah için ayakkabı çok güzel taşıyor. Kendisi.
Hayır şeyi söyledim ama e, hani daha kaliteli bir ayakkabı giyebilirdin.
Ama bu stiletto yani ve bordo elbisesinin altına da onu giymiş. Ben yanlış anladım demek ki. Ben olmamış diye anladım.
Estağfurullah.
Ben kendimi atarım ya hep böyle.
Yok yok estağfurullah.
Yani şimdi Allah için Nazlı güzel ayakkabılar giyer ve ayakkabıyı da iyi taşıyor.
Yok zaten elbisesinin rengiyle renk olarak güzel olmuş. O oraya çıktığında ben o yorumumu da yapacağım.
Allah Allah. Konular nasıl bir anda değişiyor? Demin ne konuşuyorduk? Buraya döndük. Bambaşka bir şey konuşur olduk. Zeynepciğim.
Hayır alakası yok.
Ucuz dediğin için.
Ama ben o konuda hakkını yemem. Elbisesiyle renk olarak
Ay
Hayır, benim
uymuş.
dedi ki yani
duyduğum gibi mi, yanlış mı?
Şimdi ben nasıl?
çok ucuz duruyor dedi.
Hayatım,
Bana göre evet ama ucuz
Aa,
ben bunu her
bir
hiç,
zaman söylerim.
ayakkabı.
aa ucuz, bak orayı bir şey oldu anladım, hiç ucuz.
Ya işte şuraya dönüyorum başka bir şey böyle.
Bir kalksana canım, kalk gel bakayım. Yok yapma.
Ben benim, benim fikrimi söylüyorum. Bana göre.
Benim fikrin değil ama senin, ama senin bu fikrinle dalga geçerler sonra.
Bak bir dön. Bir dön. Bir döner misin?
Olur mu? Bu fikirle dalga geçerler ama kabul etmiyor. Bakın ben, siz beni tanıdınız artık değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Dayanamıyorum. Ki söz hakkı da bizim değil, Öykücüğümün şeyini aldım.
Estağfurullah yani konuyu konuşuyoruz.
Ay, şimdi böyle olursa ben kabul etmiyorum. Ve bunu kimse de kabul etmez. Çok doğru bir ayakkabı giymiş. Ayakkabıyı küçümseyemezsin. Üzgünüm. Ee, bu bir haksızlık ve bu bir adaletsizlik olur diye düşünüyorum.
Ya bir de ben şunu savunuyorum her zaman, pazardan da giyinebilirsin.
Ha olabilir.
En lüks mağazadan da giyinebilirsin. Ben bunun ikisini de yapıyorum. Mesela ayakkabımı sıradan bir mağazadan aldım ama mesela elbisem daha farklı bir yerden.
Nazlı ben ayakkabıyı üretici firmaya zaten onlar yanlış anlamasınlar dedim. Sen sürekli paranla hava atıyorsun ya. Sana dedim ki sen daha hani böyle
E tamam da ben burada yirmi milyarlık elbiseyle de, ayakkabıyla da, çantayla da gelebilirim.
dört bin beş bin liralık böyle çok pahalı ayakkabılar giydiğin için söyledim.
Bu tarz bir ayakkabıyla da gelebilirim.
Efendim?
Önemli olan taşımak ve uydurmak, kombinlemek meseledir benim için.
Yani hani pazardan da alırsın.
Peki Nazlı.
Ben bu ayakkabı konusunda araya girmek istedim sadece.
Yok zaten düşman ayağa bakar sohbetiydi mesele. Öyle bir durum vardı.
<laughs> Onların arasında.
Tabii mesele oraya bağlanıyordu.
<laughs> Ama yok, ben ben yani dayanamıyorum tabii.
Oradan yürüyeceklerdi.
Bu olmamalı. Ben pazara gideceğim. Ciddi söylüyorum.
E gidiyoruz haftaya.
Pazara.
Bir hafta pazardan giymiş e, bir e, kombin falan. Bir, bütün kızları alalım, alışveriş yapalım.
Pazar kombini yapalım mı?
Valla bütün kızlar pazardan giydirilmiş olsun.
Eyvah, böyle bir konsepte girmeyelim bence.
Pazar kon- konsepti.
Pazar konsept.
Hafta içi yapalım ama.
Hakikaten yapalım.
Hafta içi yapalım.
Tabii tabii hafta içi pazar, yani pazardan alınan her şey, e, takınızı bile pazardan alın çocuklar.
Cuma günü. Cuma günü. Bir bırakalım onları. Herkes kendine göre alsın.
Şapkanızı, ay pabucunuzu, her ben de olacağım o pazarda ama sizi kontrol edeceğim. <laughs> Evet.
Kar yağmasın günü.
<laughs>
<laughs> Çok soğuk olmasın.
Geçebilirsin yerine Nazlı.
Sonra size orada şey ısmarlarım. Ne yapıyorlar?
Lam şeyde gözleme, ayran gözleme.
Gözleme. Oo.
En güzel.
Evet, size bir ablalık yapalım.
Hadi bakalım. Nihal.
Ee, ben deseni beğendim ama şey, hani aynı desen ya, alt üst kolay yani ve daha önce de bu dile getirilmişti, kolaylığından bahsedilmişti. Onun dışında etek boyun da yanlış, saçlarını beğendim.
Teşekkürler.
Nazlı Sultan.
<clears throat> Aslında dediği gibi kolay bir model ama deseni çok güzel, renkleri. Kolları biraz bol durmuş. İnceciksin, kolların kapkalın gibi duruyor. Şu yukarıda.
Kollarım zayıfladı çünkü. <laughs> Kaslarım gitti.
Olabilir. Saçların çok güzel olmuş.
Teşekkürler.
Ee, ayakkabıyla çanta için bir şey. Ya çanta aslında uymuş, elbisenin üstünde güzel duruyor da ayakkabı bir farklı duruyor.
Ayakkabıda evet ben de tereddütlüyüm.
Bu kadar.
Hazır mısın Zeynep?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Teşekkürler.
<laughs> Biz de pazar sohbetini yapıyoruz. Kemal'e gelir misin dedi, seve seve senin koluna girerim dedi. E tabi bir tarafımda prens, bir tarafımda prenses.
Oh.
Ondan, ay Öykücüğümü yoramam, onun çok işi var çünkü.
Nefes
Aa, ben Öykü'yü alırım oradan.
Vallahi ne güzel gün olur.
Tamam.
<laughs> Ee, hayatım, bu ayakkabın bunun altına olmamış.
Bence de olmamış.
Kesinlikle olmamış. Bak, asoliste olmuş ama sana olmamış.
Bak benim, benim üzerindeki yok mu? Onlar olabilir bu.
Evet, gösterse çıkar ayağından.
Butiler bu. Ay ne zorlanıyorsunuz
Onun aynısından bende de var.
Aa, ah, ay, ay, bir buçuk, e, altıncı haftadayız değil
kızlar beni ya.
Onun aynısından bende de var.
mi?
E neden giymedin?
E neden giymedi?
E, e bu hareketli, onunla biraz fermuarlar vardı.
Stiletto uyduruyor, uyduruyorsunuz her şeyi.
Ah yavrum ah.
Ama bu da da şey yok yani, bu da cool tarzın şey yükselir yani.
Evet.
O örgünün.
Bunun altına böyle yüksek, ağzı açık ya da hafif düşen her neyse ee, bir şey lazımdı.
Bote.
Yani varsayalım yok öyle dize kadar ama hoş bir çizme. Güzel topuğu olan fazla. Ben o saçını zaten o kumaşla bir anlayamadım. Yani bir hippie yapmışsın kafanı ama kendin Anadolu ateşisin yavrum.
Ben çok seviyorum bu örgümü. Arada kullanıyorum. Bugün öyle kullanayım dedim.
Yani tam Urfalı Zeyno olmuşsun. Bir de ayağına bol bir etek giyseydin, şuraya da bir altın kemerler. İşte geldi Urfalı Zeyno yani. Tamam.
Bir de halay çekerdik.
Yok, beğenmedim seni.
Teşekkürler.
Urfalı Zeyno, beğenmedim bu güzel vücut, bu askı, bu ne hal? Böyle tarz olunmaz.
Evet. O örgünün eğer böyle Helenistik bir uçuş uçuş bir elbise varsa, şifonlu, bol, uzun, anlayabilirim. Ama bu kılıftan asla olmaz. Şimdi üzerindeki güzel bir şey. Ama onu daha modern parçala, parçala kullanarak daha tarz yaratırsın. Hem stiletto hem çanta, klasik, örgü hiç olmadı. Bu bambaşka bir haline getirmelisin. Üzüldüm senin için. Urfa üzüldü.
Mersi.
Türkiye üzüldü.
O kafandaki örgü demonte mi? Kendi saçın mı?
Evet, sonradan. Yok, kendi saçım değil.
Atsana arkaya.
Atmayın şimdi tokalı şey, tokalı.
Arkaya at. Yani çevir. Heh.
Oh, rahatladık.
At, at, at. Bırak. Bırak kalsın orada öyle. Ha. Görmeyeyim manzara olarak. Geçen sefer de şuradan bir örgü getirmiştin. Senin alnını daraltmak sana yakışmıyor.
Geçen sefer Amazon'da.
Yok, bir böyle örgü, bozuk bir örgü buradan böyle getirmiştin.
Ha ha evet evet evet.
O da olmamıştı.
Geçen hafta.
Topuz.
Yani bu elbisenin üstüne, bu etek bluzun üstüne zaten olmaz da. Ben onun üstündeki şeyi de ısınamadım. Deseni de fazla böyle.
Hayvan, hayvan.
Adı bile yok.
Karışık yani, bir sıkıcı bir desen yani, bir
Leopar değil mi?
Tabii.
numarası yok. E, bir enteresan.
Iıı, leopar. Iıı.
Bir kafan karışmış.
Ay nefret ediyorum şu leopardan.
Yo, kafam karışmadı.
Karışmış.
Çok beğendiğim bir kıyafetim. Burada kullanmak istedim.
Hayatım, leoparı giydim mi babasını böyle hakiki desenini giyeceksin. Küçük bir yerde bir şey bir şey.
Hepiniz, hepiniz çok beğendiğiniz elbiselerle geliyorsunuz zaten buraya.
Evet.
Mevzu bizim beğenmemiz.
<laughs>
Evet.
Çok mersi,
Kararlar.
Ve diyorum ki
teşekkür ederim.
Kuş öldü baby.
Tarz değil Nurella'dan Ivana.
Olmadı bugün Zeyno.
Tarz değil Yıldız gitti.
ah Zeyno, ah Zeyno.
Maalesef.
Kemal de tarz değil dedi. Seni yerine alıyorum.
Teşekkürler.
Beni biraz heyecanlandırsanıza.
Arkada manzara bakıyorum ve çok mutlu değilim. Hiç mutlu değilim.
Dışarı çıkmışsın. Ben sabaha kadar çalışmışım, benim kıyafetimi eleştiriyorsun.
Demek ki kombinimizi yapmışız ki dışarı
Bu da benim ağrıma gitti doğal olarak.
Emeğini eleştir.
çıkmışız.
Ben uyumadım.
Bir şey söyleyebilir miyim?
O kombin için çok uğraştım.
Ben bugün uyumadan geldim.
Patlatıyorduk.
Melisa eleştiri yapmıyor Öykü Hanım. Ben uyumadan geldim. Derya'yı eleyelim, sonra Gülşah'ı eleyelim. Bunlar senin cümlelerin.
Nihal, Maria, Zeynep ve benle ilgili sürekli üçümüzden hangisi taçsızsa oraya göndermek üzere kulis yapıyor.
Ben burada şöyle kalayım ya. Böyle yapayım bak. Ah, ne? Aa diyeyim. Dedirtmiyorsun. Bir daha böyle elbiseler giyme.
Sen arkadan fazla çıplak duruyorsun.
Pantolonunu hiç beğenmedim. Bunun altına yakıştıramadım.
Çok beğendim. Pantolonun harika.
Melisa, biz seni iki gün ö- üst üste böyle tarz görmeye alışık değiliz.
Yeni styling tutmuş, ben size söyleyeyim dedim. Bu kadar özgüvenli konuşun.
Aa, beni bağlamaz, kimi tutarsa tutsun buraya. Ben sizin nerede ne yaptığınızı bilmiyorum ki.
Göğüs kulbu sana çok küçük.
Haddini bil.
Makyajını sil, ayakkabılarını çıkart, beach'e git.
Beach'e ben böyle gitmem ama sen
Beach'e. <laughs> Plaja git hayatım, plaja. Senin gibi göbeğimi açmıyorum burada.
aç bir de. Koca kadın.
Sana bakınca gördüğüm tek şey jöle Nihal.
Derhal git buralardan.
Maria, gün geçtikçe kötüleşiyorsun, sen farkında mısın?
Ben bu manzaraya yorum dahi yapmayacağım Maria.
Haksızlıktan sakın ola ki bahsetme.
Peki.
Sakın ola ki bahsetme. O çeneni kapat, git otur yerine.
Ben konuşamıyorum. Ne zaman çıksam bana bir şey söylüyorsunuz ve ben kendimi ifade edemiyorum.
Sen benimle konuşma zaten. Sinirlerimi bozuyorsun.
Senin arkasında.
Ay! Ay, sarayımıza gidelim Maria. Venedik'e gidelim. Dansın şahane, sen berbatsın.
Haydi bakalım ilk misafirimizi ağırlayalım. Yarışmacı adayımız Armağan Güngör podyumda.
Moda da benim, trend de benim, gözler üstümde, bu tarz benim. Moda da benim, trend de benim, gözler üstümde, bu tarz benim, bu tarz benim.